Aşkına var mı çare gönlümde bunca yare sızlıyor senin uğruna. Aşkına var mı çare gönlümde bunca yare sızlıyor senin uğruna. Dağlarına dargınım, yollarına yorgunum, gözlerine sürgünüm yar. Sensizlik bana zulüm, kalbimde açar gülüm yar, gelmezse gelsin ölüm. Dağlarına dargınam, yollarına yorgunum, gözlerine sürgünüm yar. Sensizlik bana zulüm, kalbimde açar gülüm yar, gelmezse gelsin ölüm. Feryat eden bülbüller sazım, yaralı teller inliyor senin uğruna.